Aa, Ateş Efendi bu kez hesap sormaya gelmedi mi?
Abi vazgeç artık. Vazgeç. Bak Ateş öfkesi için bile buraya gelmekten vazgeçti. Yani sen de vazgeç. Koskoca Asaf Avcısın. Gencecik bir çocuğu dize getirip neyi kanıtlayacaksın?
O gencecik çocuk için ben elimden geleni yaptım. Büyüttüm, okuttum, adam ettim, adam. Karşılığında ne istedim? Avcı soyadına yakışır bir insan olmasını. Asaf Avcı'nın yüzünü yere değdirmemesini. O ne yaptı? Kendi hevesleri yüzünden benim emeklerimi yok saydı. Ne uğruna?
Hayatı. Kendi hayatı, sevdikleri, zevkleri için. Ya anlasana abi, o sen olmak istemiyor. O sadece Ateş Avcı olmak istiyor.
Öyleyse bedelini ödeyecek.
Vazgeçmeyeceksin değil mi?
Sen abinin ne zaman neden vazgeçtiğini gördün. İsteyip de elde edemediğim hiçbir şeyim oldu mu benim Gülriz?
Abi bırak artık. Şu insanların hayatına sahip olma hırsından vazgeç. Çünkü Ateş hiçbir zaman senin istediğin gibi biri olmayacak. Olmayacak.
Olacak. Olacak. Göreceksin. İnsanların zaafları vardır kardeşim. Ve o zaaflar insanları güçsüz kılar. Göreceksin. Deneye deneye bulacağım ateşin zaafını. Göreceksin.
Hiçbir şey yapamadık iyi mi? Ayşen kalksınlar gelsinler dedi böyle güzel güzel.
Sorma ya. Yani iptal etsinler de yarışa gideyim diye 40 takla attım aşağıda. Hayır para kazanalım derken bir de üstüne borçlandık iyi mi? Ama Ayşen için değer.
Geldiler oğlum, geldiler, geldiler. Aa, yalnız çocuk çok yakışıklı ha. Yani buradan öyle görünüyor. Bak Ayşen buna kesin varır ha.
<laughs> Yok ya, çocukta bir numara yok. Bir numara yok da Hii. Şu kızın güzelliğine bak maşallah maşallah su gibi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Demir bunu görür görmez dizlerinin üzerine çöker vallahi.
Yok be oğlum, ben gördüm onu yakından. O kadar güzel değil.
Burası mı?
Burası yavrum.
Bagajdan hediyeleri çıkart oğlum.
İnşallah erimemiştir bagajdakiler.
Babaanne bak fazla durmayacağız değil mi? Sırf senin hatırın için geldim yoksa bu devirde görücüyle falan evlenmem.
Ömer kafanı kırarım. Sus yürü haydi.
Hem <laughs> Demir'e hiçbir bayan aşık olamaz ki.
Allah Allah. Niye aşık olmazmış? Maşallah boylu, poslu, yakışıklı, masallardaki prens gibi çocuk.
Beyaz atletli prens. Hatta öpülmeden önce kurbağa olan prens.
Öp bari de prens olsun çocuk.
Bak salak salak konuşup benim sinirimi bozma ya.
Yok Yasemin, bu böyle olmayacak. Yani bizim bir şekilde öyle veya böyle bu evlilik muhabbetine engel olmamız lazım. Yani başka çaremiz kalmadı. Çatı katı için.
Çatı katı için.
Aslansın be ortak. Yalnız kız baya baya güzel ha. Bence git bir yakından bak. Ha.
<laughs> Asıl çocuk çok yakışıklı görünüyor. Ben diyeyim Allah. İnşallah yakından da öyle yakışıklı değildir o çocuk.
Ne anlarsın ki?
Ya gerçek aşksan?